Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bekir ve bugün sizlerle birlikte Uncharted Drake's Fortune'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kalede kalmıştık. Tam nerede kaldığımızı ben de hatırlamıyorum. Evet, bir suyun içinde kalmıştık. İsterseniz hemen devam edelim. <clears throat> En son bir kapıyı açmaya çalışıyorduk. Suyun içinde kalmıştık. Evet, dediğim gibi. En son şurayı açmıştık. Ama bir kere daha açacağız burayı. Çünkü save'lemeyi birazcık geride yaptığım için e, böyle oldu birazcık. Çok güzel. Hop. Hop. Evet, bir yeri açtık. Şimdi şu tarafta da bir tane var galiba. Orayı da açmam gerekecek. Aynen. Evet, burayı da açmam gerekecek. Evet, su yükselecek ve bizi şuraya çıkarmaya yarayacak. Evet, yükseldiğine göre çıkabiliriz. Evet, çok güzel. Altıncı bölüm. Geçmişi aralarken.
Tanrım, Elena neredesin?
Elena kayıp ya.
Ha, bekle bir dakika.
Ne oldu?
Bu kuleyi bu kadar önemli kılan şey nedir?
Nedir? Ne oluyor be?
Şerefsiz!
Ne oluyor lan, ben korktum. Sen neredesin? Çok güzel. Takır takır hepsini indirdik. Hayır hayır hayır, hayır. Uzi alacağız, Uzi. Uzi iyidir ya. Micro S M G. Pompalı var da pompalı ya gerek yok ya. <clears throat> Araba kullanılabiliyor mu? Sanırsam yok, evet. Buradan bir çıkalım. Gene birileri geliyor. Ben şarkıdan anlıyorum ya. Şarkı her şeyi açığa kavuşturuyor da. Çok vuruyorlar. Sen çık. Hayda. Adama baksana, adamlar o kadar kazma ki adam direkt bana ateş etmiyor. Etrafa ateş ediyor. Ya hayır hayır hayır. Değiştirmem lazım. Çok güzel. Buraya çık. Bura... Aa, bunu açıyor muyuz?
Ha, bu da ne?
Orada kapıyı açıyor. Çok güzel. Hop açıl. Tam açıl. <clears throat> Şimdi oraya nasıl çıkabiliriz? Ee, büyük ihtimal bir eşiklerden tırmanarak da çıkabiliriz bu kuleye. Ya da başka türlü çıkabiliriz de burada tutunacağımız herhangi bir yer olmadığı için. Kapı açıldığına göre kapıdan gideceğiz yani. Çok güzel. Bu ne?
Yine aynı simge. Ama bunun kuleyle alakası ne?
Sürekli burada açtırıyor ya. Allah Allah. Bulmaca mı çözeceğiz ya? Ne yapacağız? Sa- pek sanmıyorum ama. <clears throat> Tırmanma olabilir mi? Evet, tırmanacağız. Hatta nereye tırmanacağımızı da gösteriyor. Şimdi buradan oraya atlayamayız. Buraya atlayacağız. Atlamıyor ki adam ya. Şimdi buraya atlayacağız. Buradan buraya atlayacağız. Bak şimdi ya. Olmuyor ki.
Tamam çık bakalım bir yukarı. Çık yukarı çık. Yani buradan ha şura varmış. Şurası varmış. Görmedim burayı. Evet. Çok güzel. Lan kuş ne arıyor orada? Ne, oraya, oraya mı atlayacağız? Oy, uzak biraz ama atladık. Ha bu ne? Ha halat. Oha ne yaptın lan? İnsan gücü. Yuvarlığa bastım. Bastım yuvarlığa. Bastım yuvarlığa. Bastım yuvarlığa. Sen ciddi misin? Buradan mı başlatıyorsun beni? Abi oha ya. Oğlum Nathan saçmaladı gene. Abi şaka gibi ya. En azından biraz daha ileriden başlatabilirdin yani. Çok uzak. Ne hayvan gibi uzak ya. Çok uzakta kaldı ya. Neyse. Hayır hayır saçmalama saçmalama. Abi! Ya bak. Nathan aptal mısın ya? Videonun yarısı buna gidiyor ya. Lan ne kazma bir adamım. Ya şöyle kamera açıları yüzünden yapamıyorum ya. Baksana kamera açısına. Tuşların yönleri değişiyor gibi oluyor kamera açısı da değişince. Bak mesela düz olunca yaparsın. Yuvarlığa mı basacaktık da kaç kere yuvarlığa basacağız, o da var. Ha bastık artık yuvarlığa. Oldu sorun. Tamam ölmedik. Bugün de hayattayız. Şimdi ne yaptı bu? Şuradan bir şey kırdı. Buraya mı kırdı? Tam anlayamadım ama. Neyi kırdı bu ya? Allah Allah. Ya ne sürekli açtırıyorsun? Ne var burada? Bir şey yok ya. E tamam yaptık çıktık da o tarafı açtın. O tarafta ne var ki? Şöyle bir dakika. Ha tamam. Hop. E buradan nereye gideceğim? Tamam bura. Bura.
Aa, yo yo yo.
Tamam. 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 Oraya yok. Buradan aşağı salacağız büyük ihtimal kendimizi. Böyle yapacağız. Oğlum ne oluyor? Ha. <clears throat> Aman Nathan yapma, kurban olayım ya. Oğlum tırmansana. Ha. <clears throat> Şu tarafa gidiyorsun sen. Hayır abi ya. Buradan devamına gidemiyor musun cidden ya? Sadece uğraştırıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Ya ilerle ilerle. İlerle. Bak. Sakat galiba ya. Çabuk. Bak bana diyor. Sen ciddi misin ya? Abi şaka gibi ya. Allah anlamıyorum ya. Cidden anlamıyorum. Çok saçma. Abi buraya gidebiliyoruz. Başka da bir yere gidemiyoruz yani. Eşeğe tutun. Buradan da buraya atla. Buraya mı atlayacağız? Düşme aman düşme düşme. Heh. Tamam kuleye geldik.
Affedersin.
<laughs> Affedersin.
Teşekkürler.
Aa anahtar. O anahtar niye var? Oha. O anahtar neyin anahtarı lan acaba? E halat varmış ya. Şu halatı tut, halatı. Arkadaşım bak. Şu halatı tutacaksın mı? Tamam abi en yukarıya çıkacağız, öyle tutacağız o halatı ya. Yapacak bir şey yok. Bu bize diğer türlü tutturmayacak o halatı. Çık abi şuraya. Tamam.
Abi tutmuyor ki halatı. Ya aptalsın Nathan. Aptal aptal. Aptalsın. Başka bir şey değilsin ya. Halatı tutmuyor ya. Halatı tutmuyor ya.
Affedersin. Teşekkürler.
Tamam abi tut halatı. Ha? Sonunda ya. Allah şükürler olsun. E bunu aldık. Ne tarafa gidiyoruz? Bu tarafa mı? Ne, ne yapacağız lan? Nereye gideceğiz? Ha burada bir yer var. Bunun içine gidince bir şey olmuyor. Buradan. Hayır buradan da olmuyor. Nereden gideceğiz ki oğlum? Gidecek yer bırakmadın. Aşağı mı atlayacağız? Galiba. Bura mı? Buradan geldim ben galiba ya. Hani zaten buradan geldim de. Nereden gidebiliriz ya? Şur şuradan mı acaba? Aa orada kapı var doğru. Onun anahtarıyla açarız onu.
Hı? <laughs> Pekala. Ne cehennemde bu kız?
Arkadaşlar şöyle yapalım. Burada bitirelim videoyu. Ee, tam burada bitirelim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızın büyümesinde büyük e, etkileri olur, oluyor. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.